Bu masalın sonu umutlu bitsin diye başladığımız yolculuğumuzda bu akşam sizlere Bakır Para ve Kızarmış Balığın Kokusu isimli Japon halk masalını anlatacağım. Japonya'nın dar, küçük sokaklarında yan yana barakalar şeklinde dizilmiş küçük esnafın bulunduğu bir sokak varmış. Bu sokakta iki komşu yaşarmış. Bunlardan birisi birbirinden güzel, lezzetli yemekler yapan, nefis kokularıyla bütün herkesin iştahını kabartan, çok zengin ama biraz da cimri bir lokantacıymış. Diğeri ise eski ayakkabıları tamir eden, yoksul ama gururlu bir ayakkabıcıymış. Ayakkabıcı ailesinin geçimini ancak sağlayabildiğinden yanında getirdiği bir kuru ekmeğinin yanına çay demler, onu öğlenleri yermiş. Komşusunun lokantasından çıkan nefis kokular onun iştahını kabartırmış ama o bir lokma ekmeği ve çayıyla idare edermiş. Bir gün dayanamayıp ekmeğini ve çayını da alıp komşusunun dükkanının önüne oturmuş. Bir lokma ekmeğinden ısırmış, sonra mis gibi kızarmış balık kokusunu içine çekip gözlerini kapatıp sanki balık yiyormuş gibi hayal etmeye başlamış. Bir lokma daha ekmeğinden ısırmış ve yine mis gibi balık kokusunu içine çekmiş. Böyle böyle yemeğini yiyip bitirmiş. Ondan sonra her gün ekmeğini ve çayını alıp komşusunun dükkanının önünde oturup güzel kokuları içine çekmeye başlamış. Bir gün, iki gün derken cimri lokantacı durumu fark etmiş. Demiş ki, dostum bu böyle olmaz. Benim dükkanımdan kim balık yerse parasını ödüyor. Sen balık yemiyorsun, üstüne benim balığımın kızarmış mis gibi kokusunu kullanıyorsun ve beş para da vermiyorsun. Cık, ben bunu kabul etmiyorum. Bana ödeme yapmak zorundasın. Bundan böyle her öğün başına bana 10 para vereceksin. Yoksa seninle bozuşuruz demiş. Zavallı kunduracı sesini çıkartmamış ve dükkanına sessizce geri dönmüş. Ertesi gün ayakkabıcı yine ekmeğini ve çayını alıp lokantacının dükkanının önüne oturup yemeğini bir güzel yemiş. Komşusu hemen karşısına çıkıp demiş ki, çabuk paramı ver. Yine benim balığımın kızarmış mis gibi kokusunu ekmeğine katık edip yedin. Çabuk 10 paramı ver. Bunun üzerine ayakkabıcı cebinden çıkarttığı metal kutusunu şöyle bir sallamış. O salladıkça içindeki metal paralar şıngır şıngır diye ses çıkartıyormuş. Demiş ki komşusuna, işte senin mis gibi kokan güzel balığının karşılığı. Eğer para az geldiyse biraz daha şıngırdatabilirim.
Bunu duyan lokantacı yaptığından çok utanmış ve bir daha da ayakkabıcıyı hiç rahatsız etmemiş. Gökten üç elma düşmüş. Birisi masalımızı merakla dinleyenlerin başına, biri umutlu yarınlarımıza, biri de dilden dile bu masalı aktaranların başına. Hoşça kalın.